ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah'adır.
الرحمن الرحيم.
O Rahmandır.
قالوا أنؤمن كما آمن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا.
Bulunan Tevrat'ı tasdik etmek üzere indirdiğim Kur'an'a iman edin. Onu inkar edenlerin
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
Ya Rabbel Alemin, hatmi şerifler okundu. Meydanımızda Kur'an-ı Kerimler tilavet edildi. Okunan hatmi şerifleri ve diğer bütün sure-i celileleri kabullerin en güzeliyle dergahında kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan ecir ve sevabı özellikle geçtiğimiz günlerde Kuzey Irak'ta şehadet şerbetini yudumlayan askerlerimizin, yavrularımızın ruhlarına hediye ediyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Sen şehitlerimizin şehadetlerini
Bölücü terör örgütü P K K unsurları ve işbirlikçileri şunu çok iyi bilmelidir ki Türk milletinin evlatlarına kefen biçmeye çalışmak kimsenin haddi değildir. Terörle mücadelede kararlılığını sürdüren devletimiz her daim evlatlarına sahip çıkmaya devam edecek. Ne P K K, ne P Y D, ne Y P G'ye Türkiye'nin doğusunda bir de terör devleti kurulmasına asla müsaade etmeyecek.